Merhaba arkadaşlar, Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız efendim? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Şu an bu videoyu izlerken ben askerde olabilirim. Bir dakika bir dakika bir dakika. Kardeşim gelme. Tamam, şu an gelebilirsin, sıkıntı yok. Benim için problem değil. Oo, iki kişiymiş arkadaşlar. Ah be kardeşim be. Hayır yani oturarak nereye gitmeye düşünüyordun onu anlamadım ki. Aha. <laughs> Ya kardeşim. Senin paraşüt arada bozuldu. Yedek paraşütü geçerken biraz geç kaldım. Ulan bu ne, nasıl bir geçinmektir ya? Ya da bu ölüp geri mi geldi arkadaşlar, anlamadım ki. Ne? Birader nasıl ölmüyorsun sen ya? Lan zombi çalacak. Zombiler kalksın ya. Tamam, bu da bot. Allah. Kirimi çalma, kirimi çalma, dur. Sakin. O adamı oynayabiliriz. Ama önce bir canımı toplayayım. Arkadaşlar bu arada abone olup like atarsanız bana ücretsiz destek olmuş olursunuz. Askerden geldikten sonra şöyle bir yüz bin abone görmek istiyorum ya. İnşallah oluruz. Şimdi bu adam nereye gitti? Bizim için önemli olan o. Aboneliği, like'ları falan bir bırakalım. O bir dakika, kılıç var. Kılıcı bir alalım. Sonra unuturuz falan. Enerjimi de fulleyim. Sakin oynayacağız arkadaşlar. Aceleye gerek yok. Oo. Yalnız zombi benden önce öldürecek. Geldim birader, bekle. Nereye gitti? Aa. Ulan kardeş. Oo, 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 adam iyi oynuyor. Hadi bakayım. Oğlum sen nesin? Adam komando çıktı ya. Kardeş bak. Bak bu hareketler bizi sarmıyor ha.
Alo.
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 Bir dakika, tümünü açacağım. Türk mü bu ya?
Finish, finish.
Hello. Finish me?
Finish, finish.
No, no, no finish bro, no finish.
Why?
Why? Çünkü bilmiyorum.
Good, good game, good game.
Good game mi? Thank you. Thank you. Thank you bro.
Finish, finish.
Okay, okay. Bro. Headshot, headshot. Behind, behind. No, no, no.
Finish, finish, brother, finish.
Behind, behind. Stop, stop bro, stop. Lan dur lan, kaskına vurmayayım diye uğraşıyorum. Heh.
Yes, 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 yes.
Yes diyor adama bak. <laughs> Ulan iki saattir biz ne anlatmaya çalışıyoruz burada ya? Aa, bot değil galiba. Evet arkadaşlar, bot değil. Selamünaleyküm. Allah. Ya. Lan çatıya çıkacaktım, uçtum gittim ya. Çok bastım be. Ah be lan. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Hemen şuraya iniyoruz. Buradan birkaç loot yapar, yine gideriz oraya. Lan ne oluyor? Anam anam anam. Dur dur dur. Kardeş senin baygını ben aldım. Hakkını helal et. Arkadaşlar diğeri bot galiba ya. Ulan burada ne oldu böyle? Adamlar savaşmak için beni bekliyormuş. Ulan tam da loot'a ihtiyacım vardı ha. Denk geldi. Abi her yerde ses var. Bot mu değil mi anlamadım ki. Ben yine temkinli oynayayım biraz. Bot değilse sıkıntı olmasın. Üçe de çekelim. Evet, biri bot değil. Abi bu nasıl bir tepe ya? Aa gördüm. Bir dakika, o bot. Okey. Allah! Öldüm öldüm. Kardeşim. Sakin ol ya. Ulan o nasıl bir bomba? Az daha gidiyorduk ha. Şansa bak. Ya güzel kardeşim kaçma işte, gel buraya. Ulan bir de seninle mi uğraşacağız? Selamünaleyküm. <laughs> Ya D B S almış bir de. Ulan şu silahı alıyorsan hakkını vereceksin. Arkadaşlar D B S'i ıskaladığınız an unutun yani. O fight'ı garanti rakibiniz kazanır. O yüzden D B S alıyorsanız sakın ama sakın ıskalamayın.
Al işte. Ulan burada adam bitmiyor mu ya? Aa gördüm. Kardeşim. Son anda be. Pancar mı? Allah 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 Allah. Tamam onun kili gelecek tabi. Nerede sıkıyor bu şu an? Ya kardeşim bir de susturucu takmışsın görmüyoruz ya. Sen bile yapmış öyle şeyler. Allah vurma. Tamam. Adamın yeri çok iyi. O yüzden bir geri çıktım da. Şöyle bir fişek alıyorum. Dikeyli uzatılmış hızlı ve kompansatör. Biraz da beş elli altı. Yani bence burada durmaya gerek yok ya. Gidip fişeğimizi falan atabiliriz. Rush yapabiliriz. İleride de fişek atmışlar. Bu göstermez gibi geliyor bana. Kararımız kesin ve net. İşaret fişini rushlayacağım. Galiba karakoldan atmışlar onu ya. Çok uzak değil gibi duruyor. Ulan direkt kafa attım. Dışarıdaki bot. Abi iki mi üç mü şu an? üç kişi evet. Öyle yetmiş kiloluk adama da kilimi çaldırmam ha. Ulan bu muhabbet biteli kaç ay oldu arkadaşlar ya. <laughs> Ama işte ben bunu söylerken güncel bir vakit söylüyorum. Siz bunu izlediğinizde bu olayın üstünden bir iki ay geçmiş olacak. Ah ulan Diewro, ne yapıyordur şu an askerde kim bilir. Böyle bombalar atıyor musundur acaba? Şöyle bir de molotof atalım. Ya bir tane bayasam oynayacağım. Şu an baymadığım için rahat oynayamıyorum. Allah. Tamam. Bende rahatı yok şu an. Dur. Selamünaleyküm. Tamam, üçüncüsü de altta. Gel gel. Bırakın gelsin. Gel hele gel. <laughs> Adam çözümü kaçmakta aradı da. Kardeşim öyle de kaçmazsın ya. Hapishane kaçkını mısın nesin? Ulan karakoldan öyle mi kaçılır? Oo, bir dakika. Muhteşem ikili. Şimdi gel de bunu alma değil mi?
on numara lootumuz oldu. Başka bir şeye ihtiyacımız yok. Biraz daha rush atabiliriz. Hile ihtiyacımız var. Aynen. O bir ekstra. Okey. Burası alan. Buradan fişeğimizi sallarız abi. Hemen ben de şöyle çatıya çıkayım ki rush maş gelirse hemen halledelim. Ama önce bir sekiz x alacağım. Okey. Şu an çatıya çıkmak için hazırız. Uhu. Aha. O ne lan? Adam bana bakıyormuş. Kardeş sen haydır ya. Allah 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 Allah. Birader. Ulan. Abi rahat bakamadım ki ya. Başka arkadaş olabilir diye rahat piklemedim arkadaşlar. Riske gerek yok zaten. Arkadaşı yoksa da her türlü vuracağız zaten. Şimdi ben evde baydığıma göre o şimdi eve gitmeye falan çalışacak. Yani yüzde yüz onu öldürürüz. O adamın kaçarı yok yok. Sıfır.
Marked a location.
Şimdi tamam, buradan görmüyor. Hop. Nasıl ya? Kardeş sakin ol bakayım ya. Ya bir sıkma bir, bir dur bir ya. bir versus üç atacağız şurada. Ya. Ya tamam birader ya. Fişeğe rushladınız anladık ya. Ama böyle de kafa atmazsınız ki be biraderim. İnsan bir yolu kullanır. Direkt geldiler kafa atıyorlar. Dingo'nun ağrı mı kardeşim burası? Öyle elini kolu sallayan girecekse ooo. Niye fişek attık biz buraya? Tamam. beş mermimiz kaldı. İnşallah A M R çıkar. Tabii efendim. Şu an çıktı. Neyse yapacak bir şey yok. Adamın A V M'si vardı galiba. Onu alabiliriz. Uzaktaki adamda A V M vardı ya. Şimdi hatırladım da tam. Ya bir insanoğlu niye buraya kadar sürünür ki ya? Oh. Mermisi de varmış baya. yirmi bir mermi arkadaşlar. Neredeyse sıfıra yakın.
I got supplies.
Sıfıra derken yani sıfır kilometreye yakın. Fightlar bitmiyordu.
Lan bugün ne fight dönüyor böyle be? Neden sıktı o? Tepeden mi geldi ses, anlamadım ki. Aa, gördüm. Kardeşim görmüyorum ama gördüm. Yazcım ne yapıyorsun ağaçların arasında ya? Aa, ona da vurdum. Ulan rastgele vuruyorum adamlara. Açacağım. Galiba üç kişiler. dört de olabilir ama ben üç gördüm. Biri baygın, ikisi ayakta. Şimdi hepsini bayacağız, merak etmeyin. Hiçbiri ayakta kalamayacak. Allah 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 Allah. Tamam tamam. Adamlar sinirli. Severiz böyle rakipleri. Bak bak bak. Arabada bekliyor biri. Hop. Sen de lobi. Son bir kaldı be. Adam çözümü topukta buldu. Gel gel sana bir A V M. Hop. Hadi be. Neyse arkadaşlar. Vallahi adam güzel kaçtı. Ronaldo. Ronaldo Neymar mı? Ronaldo ne lan? <laughs> Dilim sürçtü arkadaşlar. Estağfurullah. Yoksa Ronaldo abimizi okuyamayacak kadar değiliz yani. Birader neresi sürünüyorsun? Ozican. Ya bunun arkadaşı gerçekten bırakıp gittim bunlar ya. Aa, burada. Selamünaleyküm. Yazcım. Kardeşim arkadaşlarını niye aşağıda bırakıp geliyorsun buraya? Yalnız Yaz bayağı iyi vurdu arkadaşlar, hiç beklemiyordum. Lobiye gönderseydi bayağı üzülürdüm ha. Güzel killimiz var çünkü. Burada maçı satmak istemiyoruz artık. Bence bu maç win ya. Abi şura bir yere drop inmişti ya. Lan burası alan değil. Nereye gitti o drop? Aa, almışlar. Buggy. Tamam tamam, sakin. Selamünaleyküm.
Ya arkadaş. Her selam verdiğimiz ölüyor ya. Şöyle bir aleyküm selam deyin artık. Son dört kişi kaldı. Oo, şöyle bir yirmi dokuz kill alır mıyız? Bence alırız be. Allah maç şu an çok güzel ilerliyor. Bilmiyorum. Dördünde vurursak zaten yirmi dokuz olur. Aha. Ulan. Ben şimdi buradan yeni geldim be mübarek. Tamam. Bayıldı. Arkadaşını da gördüm. Hop. Nasıl ya? Yapma yapma yapma. Lan lan lan. Abi kaçırdık be. Bir dakika canımı toparlasam oraya rushlayabilirim de. O mu sıktı? Biri alana düştü arkadaşlar. Muhtemelen artık üç kişiyle kapışacağız. Çünkü bu saatten sonra alanda kimse yaşayamaz. Sanmıyorum yani. Aa lan adam tepedeymiş. Arkadaşlar bu muhtemelen farklı takım. Neyse neyse dur. Bunu en son vuralım. Önce şu kayadakini vurmamız gerekiyor çünkü bunu vurmaya çalışırken kaya bizi vurabilir. Bu da bizi bayağı bir sıkıntıya sokar. O yüzden önce şunu halledeceğiz. Aynı takım değil gibi ya. Ne alaka abi, kulübeye gelmiş biri, biri kayada. Değişik değişik şeyler ya. Tamam, bir versus bir. Alana bayılan ölmüş. Adam ben orada bir yerde görmüştüm. Direkt şöyle yakın temasa gireceğim. Ana tipe bak. Oğlum orada yatılır mı la? <laughs>
We are number one.
Ah be Winston be. Çok güzel bir windi arkadaşlar. Hemen şöyle bir sonuçlara bakalım. yirmi sekiz kill aldık. Evet efendim, yirmi sekiz kill dört bin yüz otuz bir hasarla çok güzel maçtı arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Askerden gelince tüm yorumlarınızı okuyacağım efendim. Bugünden sonraki videolar her gün bir gün aralıklarla gelecek. Yani günde değil de iki günde bir gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yine on altı çift sıfırda paylaşacağım her videoyu. Yani inşallah beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. İzleyen herkese çok teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.